Haydi hayırlı uğurlu olsun.
Çocukların sosyal gelişimlerini sağlarken annelere mesleki beceri kazandırarak iş gücünü katılımlarını desteklemek için başlatılan proje, Toros, Kadifekale, Bayraklı, Örnekköy, Gümüşpala, Tire, Aliağa, Kınık, Mersinli, Limontepe, Buca, Kemalpaşa, Bornova ve Menemen Asarlığın ardından Çiğli Egekent'te de kapılarını açtı. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin toplam 17 masal evinin yanı sıra Başkan Tunç Soyer'in vizyonuyla Karaburun ve Selçuk'ta birer, Çeşme'de ise 3 masal evi de İzmirlilere hizmet veriyor.
Abi geriye doğru açar mısın burayı? Evet, selamlar.
Mahalle sakinlerinin yoğun ilgi gösterdiği açılışa Başkan Tunç Soyer ve eşi Neptün Soyer'in yanı sıra Çiğli Belediye Başkanı Utku Gümrükçü ve annesi Nilgün Gümrükçü, Seferihisar Belediye Başkanı İsmail Yetişkin, Balçova Belediye Başkanı Fatma Çalkaya, CHP İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu, İzmir Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Barış Karcı ve belediye bürokratları, CHP İzmir Milletvekili adayları Esin Doğan Metin ve Hacer Foggo'yla CHP'li ilçe başkanları, oda, dernek ve kooperatif başkanları, meclis üyeleri, muhtarlar, çocuklar ve yurttaşlar katıldı. Açılışta yaptığı konuşmada derinleşen yoksulluğa dikkat çeken Başkan Soyer, her sorunun aşılabileceğini ve bütün sıkıntıların çaresinin olduğunu vurguladı.
Halktan yana bir iktidar yoksa o ülke gene kalkınabilir belki ama o kalkınma sadece bir grubu, bir çeteyi, bir zümreyi zengin eder. Bu güzelim topraklarda hiç kimse bu işsizliği, bu yoksulluğu hak etmiyor. Dünyanın en eski medeniyetlerine ev sahipliği yapmış Anadolu, dünyanın en zengin insanlarının yaşadığı yer olabilecekken en büyük yoksulluğun, en büyük enflasyonun, en ağır hayat pahalılığın, en fazla işsizliğin yaşandığı ülke haline gelmiş durumda. Yazıklar olsun diyorum. Yazıklar olsun. Bu hale getirenlere yazıklar olsun. Bu işsizlik, bu yoksulluk emin olun ki kader değil. Biz bunu aşacak çareleri biliyoruz. Masal Evi sadece bir küçük örnektir. 14 Mayıs sabahı başka bir ülkeye uyanalım. Çünkü biliyorum ki bir şey değişecek, her şey değişecek.
Çiğli Belediye Başkanı Utku Gümrükçü ise emeği geçenlere teşekkür etti.
Çiğli'nin ilk masal evini açma ve bu açılışta bulunma onurunu hep beraber yaşıyoruz. Bize bu mutluluğu yaşatan başkanımıza teşekkürü borç biliyoruz.
17 milyon liralık yatırımla İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin hizmete açtığı Çiğli Egekent Masal Evi ve Kurs Merkezi'nde 60 çocuğa hizmet verilebilecek.
Meslek Fabrikası Kurs Merkezi'nde ise çocukta temel ihtiyaçlar kursu, tıbbi ve aromatik bitki yetiştiriciliği kursu, mutfak atölyesi, pastacı çırağı kursu ve aşçı çırağı kursu, sosyal medya yönetimi ve dijital pazarlama kursu, İngilizce eğitimleri yapılıyor. Toplam öğrenci kapasitesi ise 40.